Sevgilin var mı?
Var.
Kaç senelik bir ilişkin var?
İki sene oldu.
Süper. Sevgilinle ortak arkadaşın var mı?
Var.
Onu arayarak ondan hoşlandığını söyleyebilir misin? Biz de tepkisini test edelim. Bakalım ne tepki verecek.
Tamam olur.
Alo.
Alo.
Efendim?
Kanka merhaba ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi sen ne yapıyorsun iyi misin?
Kanka sana bir şey söylemem lazım.
Tabii buyur tabii.
Ee, ben senden bayağıdır hoşlanıyordum. Söyleyemiyordum bunu sana. Hasan da vardı. O yüzden biraz çekiniyordum senden.
Şaka yapıyorsun.
Cesaretimi topladım. Şu an sana söylemem gerekiyordu.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
E Hasan ne olacak peki? O benim ya- yani arkadaşım oluyor. Böyle bir şey olur mu ki?
Onu boş ver ya. Hallederiz onu.
Yani bak aslında benim de senden bir hoşlantım yok diyemeyebilirim. Yani Hasan'ı da siktir edelim. İkimiz yani bir konuşalım bence ne diyorsun ya?
Evet kanka buluşalım bence.
Neredesin bu arada? Ben geleyim.
Dışarıdayım ben. İstersen buluşalım bir kafede konuşalım.
Vallahi süper olur biliyor musun? Hatta ben bu gece de müsaitim. İstersen kalabilirsin.
Olur.
O zaman kafede buluşalım. Sen bana konumunu atarsın. Ben de direkt gelirim. Alırım seni konuşuruz yani.
Tamam canım olur.
Hadi görüşürüz canım benim.
Haber veririm ben sana. Görüşürüz.
Tamam canım benim hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ne düşünüyorsunuz şu an? Bekliyor muydunuz ondan bu tepkiyi?
Vallahi çok şaşırdım böyle bir şey beklemiyordum ama.
Beklemiyorum.